Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün videoma klanın etiketiyle başlamak istedim. Hala da kulübe katılmak için neyi bekliyorsun? Sizden bir ricam olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yoğun istek üzerine yeni bir konsept başlatıyoruz. Siz bana görev vereceksiniz ve ben yapmaya çalışacağım. Vermek istediğiniz görevleri yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda hoşunuza giden görevleri beğenmeyi unutmayın. En fazla beğeni alan görevleri yapmaya çalışacağım. beş yüz kupa serimize sekiz bit karakteriyle devam ediyoruz. Yakında sekiz bitin beş yüz kupa olduğunun videosu da kanalımızda olacak. Ama şu anlık birkaç tane ısınma turunun videosunu sizlerle paylaşacağım. Hadi maça başlayalım. Arkadaşlar güncelleme ile beraber yeni şampiyon gelecek. Brawl Pass özelliği gelecek. Aylık üyelik gibi. Ee, bu otuz beş lira olacağı söyleniyor. Eğer otuz beş lira olursa bunu alıp deneyeceğim. Ee, yeni şampiyonun da bu üyelikle beraber verileceği söyleniyor. Tam detaylı bir şekilde nasıl olduğunu öğreneceğiz. Ama yine de tam detaylı olarak bilmediğimiz için gelince daha net öğreneceğiz. Arkadaşlar bunları konuşuyorken görev vermeyi kesinlikle unutmayın. Yorumlara yazın görevleri, ben de yapayım. Zorlu görevler de vermeyin başlangıç için. Biraz kolaydan başlarsanız daha iyi olur. Videoyu bitirmeden sekiz bitin bir tane maçının videosunu paylaşıyorum sizlerle. İyi seyirler. Maça başlayalım. Bu karaktere de aslında fazla ısınamadım ama olsun, oynayacağım yine de. Bir kutu alalım. Bu kim ya, arkadan takip ediyor. Nita'ymış. Nita'dan zarar gelmez. Yaklaşırsa anlarız onu zaten. Şöyle ilerleyelim. Bize vurmuyor adam. <laughs> Israrla gidiyor. Rosa'yı kesecek. Rosa'yı kesti mi ki acaba ya? Hiç de anlamadım kesip kesmediğini. Muhtemelen kesti Rosa'yı. O kucağıma düştü. Gel bakayım şuraya. O kaçıyor ya, boş ver onu. Buradan da bir fırsatçılığı bırakmıyor arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi uzaktan uzaktan vuruyor. Düşmüşe bir de ben vurayım diyor ama tabii ki imdadımıza yetişti. Şu kutuyu alalım, hiç riske girmeye gerek yok. Arkadaşlar bu arada takasa girmeyi çok seviyorum. Bakalım kim kesecek. Şöyle vur bakayım. Tamam. İki de buradan. Çok güzel. Dört kişi kalmış zaten. Pek kimse de kalmadı. Oo, Nita'ya bak. Oyunun başındaki Nita bu arkadaşlar. Ayısını yolluyor ama ayın bize fayda etmez. Keseyim hemen ayını. Seni de keseyim şöyle. Hadi hadi. Tamam. Bir puan da senden, on numara. İlerleyelim. Ya bu da beni hiç bırakmıyor ya. Hep bana niye vuruyor ya bu? Yıldırım mıdır nedir? Ateş topu mudur?
Tek kaldı. Bunu da keserim herhalde. Bayağı bir canını alıyorum çünkü saldırılarım çok yüksek. Ya bir kesemedim adamın taretini ya. Heh. Şöyle vuralım. Bir şey kalmadı canım. Tamam. Bu kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupa kasma serimize devam ediyoruz. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.